Herkese merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayın. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi öncelikle kartları oluşturalım bakalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili terazilere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta teraziler için neler olabilir? Bu haftanın öngörüleri. Terazi Burcu. Başlayalım bakalım neler geliyor sevgili arkadaşlarım. İlk kartınız o güzel para kraliçesi. Bolluk bereket geliyor sanki arkadaşlar. Çünkü e, para kraliçesi bolluğu, bereketi temsil eden bir karttır. Zenginliği temsil eden bir karttır. Sanki böyle e, güzel durumlar, iş anlamında, kariyer anlamında güzel durumlar var sanki hayatınızda. Evet.
Ee, bazılarınız için belki e, yatırımlarınızı iyi değerlendirmek olabilir. Çünkü para kartı çıktığı için hani para konularıyla alakalı tabii ki burada da para kraliçesi bize bolluğu ve bereketi veriyor aynı zamanda. Evet, patron sensin diyor. Tabii güçlü bir enerji, güzel bir enerji. Özellikle parayı iyi yöneten e, bir kişiliği temsil ediyor hayatımızda. Sanki böyle bolluğunuzun, bereketinizin artacağı güzel bir zaman dilimi bu hafta sizi bekliyor arkadaşlar. Hani gerçekten çok çalıştınız, kendinizden verdiniz ve bunların da belki güzel meyvelerini sanki yiyeceksiniz arkadaşlar. Evet ve bazılarınız, bazılarınız için de e, <coughs> çok pardon arkadaşlar, bir kadından gelen bir destek de olabilir aynı zamanda arkadaşlar. Evet. Umarım o bolluklar size gelir. Tabii burada bir de e, kişilik kartı olduğu için hayatınıza ilişkilerle alakalı e, bir kişinin gelmesi de söz konusu olabilir. Bazılarınız için de belki arkadaşlıklar olabilir. Burcu ne derseniz e, Boğa, Başak ve Oğlak Burcu arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Oo, burada da kılıç dokuzlusu çıktı arkadaşlar. Yani bolluk bereketten sonra biraz böyle e, hayatınızın bu döneminde uyku problemleri, sıkıntılar, böyle bir şey mi var arkadaşlar? Bu kart bir uykusuzluk kartıdır. Biraz böyle paranoya kartıdır. Hani e, bir şeyleri düşünmekten uyuyamıyor musunuz? Burada biraz kaygı var, endişe var, korku var. Bu kart aynı zamanda da şunu söyler arkadaşlar. Siz belki e, bir şey olmadan hani bir şeyleri olmuş gibi düşünüyorsunuz. Hani bazen öyle şeyler oluyor ki hayatımızda. Evet, uykusuz kalıyoruz. Evet, e, kendi kendimize senaryolar yazıyoruz. Ama e, şu anda öyle bir şey yok. E, ama biz onu e, o e, düşünceleri durduramıyoruz. Sanki böyle bir sıkıntının içindesiniz. Yani biraz negatifte kalmışsınız arkadaşlar. Evet, uykusuz geceler e, bazen tabii ki hepimiz için olabilir. Ama bu kart şunu söylüyor. Yani sen daha bir şey olmadan bir şey olacakmış gibi davranıyorsun diyor.
O yüzden hani biraz daha kendi kendinizi ne bileyim rahatlatsanız, biraz o e, durumdan çıksanız. Çünkü burada hep kaygı vardır, negatiflik vardır, korku vardır. Belki de korkularınızla yüzleşmeniz gerekiyor bu anlamda bu hafta. Bu da olabilir. Evet. Ya da sadece hani böyle korku, endişe değil de hani biraz uykusuzluk, biraz böyle hani uyuyamama durumları da olabilir bazılarınız için. Devam edelim bakalım. O büyük bir değişim dönüşüm var. Majör bir kartla geldi, kule kartıyla geldi. Artık der ki eskisi gibi olmayacak der kule. Bir kere kule yıkılmıştır arkadaşlar. Burada siz sanki büyük bir değişimle karşı karşıyasınız. Ama tabii ki değişim güzeldir. Çünkü yeni başlangıçları getirir hayatımızda ee, ve özgürlüktür aynı zamanda. O dönüşüme lütfen ayak uydurun bu zaman diliminde. Çünkü zaten e, öyle bir zamanda yaşıyoruz ki gerçekten değişim dönüşümlerin çok olduğu bir e, enerji var. Siz de hissediyorsunuzdur zaten. E, zaten e, demek ki bu zaman diliminde bir şeylerin bitmesi, bir şeylerin sonlanması söz konusu. O yüzden olanı olduğu gibi lütfen e, biraz böyle sakin enerjilerle olun. Evet. Burada da biraz böyle sıkıntılı bir süreç vardı biliyorsunuz. Uykusuzluk vardı. Hani biraz böyle e, kendinizi hani o negatife çıkartmak, ne bileyim e, size iyi gelen kişilerle birlikte olmak çok çok değerli olacak. Ve tabii kule kartında akışta kalmak, olanı olduğu e, gibi kabul etmek çok değerlidir. Akışa bırakmanız e, sanki öngörülüyor e, bazı şeyleri arkadaşlar. Devam ediyoruz. O zeytin dalları mı uzatılıyor? Küslükler varsa, kavga ettiyseniz eşinizle, dostunuzla, e, sanki böyle bir zeytin dalı gelecek. Evet, küslükler belki e, barışmalarla sonuçlanmış, sonuçlanacak olabilir arkadaşlar. Ve bu kartta da hem barışma kartıdır hem de yeniden başlangıç kartıdır. Zaten burada da kule kartıyla büyük bir değişimin arifesindesiniz sanki. Evet. Kötü zamanların bitişini temsil eder aynı zamanda da. Hani belki burada biraz handikaplar, sıkıntılar olabilir. Bunlar da sizin hayrınıza arkadaşlar. Hepimizin hayrına. Ne olursa olsun hepimizin hayrına. Evet, biraz hani tevekkülde kalmamız lazım. Ee, olanı olduğu gibi e, görmemiz lazım. Burada da kötü zamanların bitişi. Evet, biraz sıkılacaksın, biraz böyle handikapların olacak ama sonunda da güzel durumlar olacak dedi ve burada da güzel bir kart çıktı. Habersel birey, e, habersel, ay pardon, haber Ee, <coughs> çok pardon arkadaşlar. Evet, haber ve bireysel yetenek. Sanki bireysel yeteneklerinizi konuşturacaksınız. İşinizde, kariyerinizde. Evet, güzel mesaj. Ve aynı zamanda burada da e, eğer işin yoksa sana bir e, yeni bir iş imkanı bulma durumları olabilir. Hani bazı arkadaşlarım belki uzun zamandır bir iş bulamıyordur. Bununla alakalı sanki yani o yeteneklerinizi sergileyemiyorsunuzdur. Sanki öyle bir iş, öyle bir adım e, sanki olacak hayatınızda. Baykuş kartı e, aynı zamanda maneviyattır biliyorsunuz. Yani biraz da böyle spiritüel anlamda da yükseliş olabilir hayatınızda. Devam edelim. O eşitleniyorsunuz, çok güzel, gece ve gündüz kartı çıktı. Bu kart bir eşitlenme kartıdır. İyiyi kötüyü ayırma kartıdır. Hani böyle biraz sıkıntılarınız varsa e, sanki bu hafta e, bazı durumlarla alakalı iyiyi ve kötüyü göreceğiniz bir zaman dilimi. Hani belki bir şeyleri bazen göremiyoruz ya, atlıyoruz. E, sanki böyle bir şey olacak. Evet, iyi ve kötüyü ayırma. Çünkü bazen e, öyle bir şey oluyor ki bunları yapamıyoruz. Ve aydınlanmayı temsil ediyor aynı zamanda da. Güçlü bir zaman dilimine giriyorsunuz sanki. Evet, yeniden bir şeylere başlamak, adım atmak anlamında da çok güzel mesajlar veren bir karttır. Tabii eşitlenmek iyidir. Hani gece gündüz anlamında, iyi kötü anlamında. Ama burada çok güzel bir e, sanki tamamlanma olacak hayatınızda. Gece ve gündüzün eşitliğiyle birlikte bir aydınlanma, yeniden bir e, başlangıç. Zaten burada da yeniden e, bir başlangıç vardı biliyorsunuz kule kartıyla. Bu kule kartı da tabii ki çok e, aslında güzel, değerli bir kart. Hani böyle biraz korkutuyor bazılarını ama bence değil. Çünkü artık size hizmet etmeyen kişilerden özgürleşiyorsunuz arkadaşlar. Biraz da meditasyon yap diyor. Evet, meditasyon olur, dua olur. Artık sizin düşünceleriniz, istekleriniz nasılsa diyor ki meditasyon ve enerji çalışmaları yapmak sana çok iyi gelecek diyor. Neden olmasın arkadaşlar? Yani çok zor bir şey de değil meditasyon yapmak. Ha, belki dua, işte zikir, yani biraz böyle maneviyata da hani e, bak diyor.
Devam edelim. O sihir kartı çıktı. Demek ki sihirli bir zaman diliminin içerisindesiniz. Sihrini göster ve parılda diyor. Sanki ışıl ışıl parıldayacağınız bir hafta arkadaşlar. Evet, biraz handikaplar, sıkıntılar var ama e, her zaman tabii bunları bunlar oluyor ve bunları aşıyoruz çok şükür. E, siz de bu hafta sanki güzel sihirli bir zaman dilimine giriyorsunuz. Aa, çok güzel çıktı arkadaşlar. Sanki bir mucize olacak hayatınızda. Mucize kartı diyor ki mucizelerle dolu bir döneme giriyorsun. Bakın burada e, bolluk bereketimiz vardı zaten. Zeytin dalları, birleşmeler, yeniden başlangıçlar vardı. Kule kartı da tabii çok değerli. Biraz burada uykusuz geceler var. E, onları da tabii atlatmanız söz konusu. E, ve son kartımız da çok güzel çıktı. Mucizelerle dolu bir döneme giriyorsun diyor. Umarım öyle de olur. O bolluk bereketler de size sirayet eder. Şimdi devam ediyoruz. Teraziler için bir kart seçelim bakalım. Ne geliyor? Kariyer değişimi dedi. Arkadaşlar burada da bakın hani yeni bir iş demiştik. Destekledi kartlarımız. Neden olmasın? Evet, diyor ki yaşam amacın kutlu bir kariyer değişimini tetikliyor dedi arkadaşlar. Evet. Kariyerde yeni değişiklikler olabilir belki bu hafta. Soru cevap yapıyoruz şimdi de. Sorularınızı düşünün. Üç tane soru düşünün arkadaşlar. Ben buradan size vereceğim cevaplarını. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Biraz bekleyeceğim ben, ondan sonra kartları açacağım. Evet, başlayalım mı? Haydi bakalım. Birinci kartla başlıyorum. Bu durumla alakalı bir belirsizlik var. Sanki önünüzü göremiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden biraz durma zamanı. İkinci kartımızı da açalım. Evet dedi, çok güzel. Son kartımızda zaman kartı çıktı. Biraz zamanı var. Biraz bekleyeceksiniz ama olacak. Erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım.
Aa, ters, ters koymuşum. Bir dakika. Şöyle yapalım. Yeniden yapalım. Şöyle. Aa, Eril'den iki tane geldi. <laughs> Gelmek istemiş demek. Alalım bakalım. Eril, bakalım ne diyor? Şu an tek düşündüğüm şey kariyerim, maddi olarak yükselmek ve güçlenmek istiyorum dedi. Burada da kariyerle alakalı güzel mesajlar vermişti. İkinci mesajı ise ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak ve ona layık bir insan olmak istiyorum dedi. Çok güzel mesajlar verdi eril enerji arkadaşlar. Evet. Bakalım dişiller ne diyor? Gitme desem ya da ben kalsam çok mu zor? Bunları söyleyebilmek, yapabilmek benim için çok zor diyor dişil enerjide. Evet. Gitme desem ya da ben kalsam çok mu zor diyor. Biraz sıkıntılı bir süreç sanki dişiller için. Kitabımızdan da bir sayfa açalım bakalım. Sana karşı çıkanlar olabilir dedi arkadaşlar. Ee, gündeminizde konunuz ne bilmiyorum ama böyle bir durum olabilir. Sana karşı çıkanlar olabilir diyor. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle. Tabii ki değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi de bekliyorum.